Pudendal sinir sıkışmasının belirtileri nedir? Ben şu an bir koltukta oturuyorum. Pudendal sinir sıkışmam olsaydı o ağrının olduğu tarafı havaya doğru kaldıracaktım. Yani şöyle oturacaktım. Sert bir zemine oturamayacaktım. Bunlar aslında semptomlarımız. Aynı zamanda da makatta bir kavanoz hissi, yabancı cisim hissi ve çok ciddi bir pelvik ağrımın olduğu hissini doktorumla paylaşacaktım. Dolayısıyla normal zeminlere oturamama, sert zeminlere oturamama, çok ciddi tek taraflı ağrı ve özellikle makata vuran ağrı bu hastaların önemli şikayetlerinden bir tanesidir.